Herkese merhaba. Bugün Minecraft Education Edition programını kullanarak kemiğin yapısını modelleyeceğiz ve bunu kodlama yaparak yapacağız. İlk olarak Minecraft'a giriş yaptık. Ardından oynaya tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda yeni oluştur ve yeniye tıklıyoruz. Yine karşımıza gelen ekranda yaratıcı modu açıyor ve oyna butonuna tıklıyoruz. Ve sayfamızın gelmesini bekliyoruz. Dünyamın yüklenmesini bekliyorum ve dünyam yüklendi. İlk olarak biraz havaya uçmak istiyorum çünkü kemiğin modellemesini gökyüzünde yapmak istiyorum. Bunun için boşluk tuşuna çift tıklıyorum ve sonrasında basılı tutuyorum. Yeterince yüksekliğe ulaştıktan sonra kod sayfamı açmak için C harfine basıyorum. Ve kod sayfam açıldı. Bu ekranda yeni proje butonuna tıklıyorum. Projeme isim vermemi istiyor. Ben kemiğin yapısı şeklinde isim veriyorum ve create yani oluştur butonuna tıklıyorum. Karşıma çıkan ekranda ise run sohbeti, sohbet komutu kullanıldığındayı e, komutunu kullanacağım ilk olarak. Fakat bunu kemik olarak değiştirmek istiyorum. Böylece kemik yazdığımda e, kemiğin yapısı oluşmaya başlayacak. İlk olarak buraya yüzlük bir döngü koymam gerekiyor. Bunun için arama bölümüne kes tekrarla yazdığım zaman şu şekilde yap dört kere tekrarla diye bir buton çıkıyor. Bir komut çıkıyor. Bu komutumu alıyorum. Diğer komutumun içine yerleştiriyorum ve bu döngümü yüz olarak ayarlıyorum. Ardından kemiğin yapısını oluşturacak çemberleri ekliyorum. İlk olarak kemik zarı çemberi için bir çember ekliyorum. Ardından tekrardan sert kemik çemberi için bir komut ekliyorum. Çember komutu. Ve ardından süngerin, süngerimsi kemik çemberi için bir çember komutu ekliyorum. Ve son olarak da sarı kemik iliği çemberi için bir çember ekliyorum. Şimdi bu çemberlerin düzenlemelerini yapacağım. İlk olarak kemiğin dışı beyaz olduğu için buradan istediğim herhangi bir e, beyaz bir tuğla seçebilirim. Hatta kemik tuğlasını seçersem bu da zaten beyaz oluyor. Ardından bunun merkezinin oluşturucunun bulunduğu yer olması gerekiyor. Bunun için arama bölümüne oluşturucu yazdığım zaman bakın burada oluşturucu konumu çıkıyor. Bunu alıp buraya sürükleyebilirim. Hatta bunu aratmışken her biri için bunu yapabilirim. İkinci çemberime, üçüncü çemberime ve son olarak dördüncü çemberim için bu işlemi gerçekleştirebilirim. Şimdi birinci çemberimin yani kemiğimin en dışını kemik yapmıştım. Ardından e, burası da yine bir tık beyaz olduğu için şu şekilde beyaz yün yapayım. Üçüncü katman olan süngerimsi kemik çemberini kırmızı yapmak istiyorum. Bunu kırmızı yün yaptım. Ve son olarak çemberin dışı da şey iliği de sarı olduğu için şu şekilde altın bloğu yapabilirim. Burada ne seçtiğinizin önemi yok. Sadece renkleri göz önüne aldım ben. Ardından en dışın çemberini, çemberin çapını on üç yapmak istiyorum. İkincisinin on bir, üçüncü yapıyı dokuz ve son olarak burayı da yedi olarak yarıçapını düzenliyorum. Ve son olarak bu yüz kere tekrarlayacağı için her defasında karakterimi bir sola kaydırmam gerekiyor. Karakterimi bir sola kaydırarak uzun bir kemik yapısı oluşturuyorum. Bu ne işe yarıyor? Önce bir çember çiziyor, bir sola yana kayıp tekrar bir çember, bir sola kayıp tekrar bir çember oluşturuyor ve bunu yüz kere yapıyor. Son olarak da kemiğimin sonuna bir küre koymak istiyorum. Aklınıza bu kemik e, çizgi filmlerde ya da gerçekte de gördüğünüz kemik yapılarını düşünürseniz uzun bir çubuğun sonunda bir e, küre şekli olduğunu düşünebilirsiniz. Tabi bunun şeklini e, kemiğin en dış yapısı olarak yapmam gerekiyor. Onu da kemik yapmıştık zaten. Buradan kemik bloğunu seçiyorum. Yine merkezi oluşturucunun konumu olması gerekiyor. Arama bölümüne oluşturucu yazarak tekrar oluşturucunun konumunu buraya yerleştiriyorum. Ve yarı çapı e, en dış katmandan daha büyük olması gerekiyor. En dış katmanı on üç yapmıştık. Bunu da e, yirmi yapabiliriz. Ve son olarak ana hat üzerinde yap olması gerektiği için, yani e, merkezi konumlu olması için bunu ana hat olarak düzenliyorum. Ve çalıştır butonuna tıklıyorum.
Ardından T harfine basıyorum ve bu alana kemik yazıyorum. Neden? Çünkü kodlamamı yaparken kodlamamın başlaması için buraya kemik yazmam gerektiği kodunu yazmıştım. Kemik yazdım ve Enter diyorum ve şu şekilde gördüğünüz gibi kemiğimin yapısı oluşmaya başlıyor. Ben bunu videodan sonra hızlandırılmış şekilde olan e, videoyu ekleyeceğim. Çünkü bunu e, beklersek en az bir on on beş dakika sürecektir. Görüşmek üzere.